Zaha. Eze derin top istedi, ona doğru pas. Eze vurdu, kaleci Ramsdale. Eze bu topu istedi. Onun önüne Eze'nin plasesi, kaleci Aaron Ramsdale.
Eze kontrol etti. Attı çalımı Fabinho'ya. Oyun devam ediyor şimdi savunma arkasına doğru. Zaha hareketlendi. Van Dijk yetişmeye çalışıyor. Zaha baktı kaleye ve gol! Wilfried Zaha! Golü verdi yardımcı hakem. Zaha golü atıyor. Crystal Palace Anfield'da bir sıfır önde. Wilfried Zaha tek bir pozisyon golü getiriyor Crystal Palace'a. Doucouré'den pas. Zaha yine hareketlendi ceza sahasında. Wilfried Zaha, Alisson Becker. İki kişi vardı karşısında. Doucouré orta, Zaha uzattı ayağını dışarıya. Wilfried Zaha offside'da yok.
Gözler hakemde, karar devam. Hızlı başladı Aston Villa deplasmanda. Şimdi Zaha'nın önüne bir top. En sevdiği toplar. Zaha gidiyor. Zaha kaleciyle karşı karşıya kalabilecek mi? Zaha, Zaha, Zaha. Gollerle başladık. Zaha bir bir. İşte bakın onu durdurmaya Zaha geldi. Zaha kaleci kurtardı. Zaha ve gol. Zaha attı golü. Martinez kurtardı ama Zaha gol.
Crystal Palace rakip yarı alanda sola Zaha'ya. Zaha aldı. Ayak içi Zaha! Harika vurdu. Attı golü enfes bir vuruşla. Zaha! elli dokuzuncu dakika çok klas. Mükemmel vuruyor. Öne geçiyor Crystal Palace.
Cheick Doucouré. Cheick Doucouré'den Wilfried Zaha'ya doğru. Bayrak kalkmadı. Wilfried Zaha ceza sahasına girerken yerde Odsonne Edouard vurdu, savunmadan sekti, dışarıya gitti. Burada offside'da değil Wilfried Zaha.
Yüzüyor şimdi rakibine. Michael Olise pasını da çıkardı. Zaha vuruyor, Kepa. Sağ ayağıyla çok iyi.
Şimdi Odsonne Edouard. Tyrick Mitchell. Eze topu aldı. Eze çalım attı. Eze şut ve gol! Eze! Crystal Palace önde. Çok soğukkanlı. Ardından çok düzgün vuruyor. Golün adı Selhurst'ta Eze.
Zaha geldi arkadan. Pas ona. Zaha! Zaha! Wilfried Zaha atıyor. Çok rahat atıyor. Çok güzel bitiriyor. Crystal Palace öne geçiriyor.
Kadar sekiz şut Crystal Palace'ta, iki şut Southampton'da. Yine çıkamadılar. Yine aldı Zaha. Aradan oynadı Mitchell. Çevirdi ve gol! Top ağlara gidiyor. Odsonne Edouard atıyor. Az önce offside'a takıldı. Bu kez fileleri havalandırdı Odsonne Edouard. Üst üste ikisi de Eze. Şimdi pas yerden. Zaha ceza sahası çevirdi, dışarı gidiyor. Kimse dokunamadı. Wilfried Zaha içeri doğru hareketlendi. Pasını aktardı ama.
Bereki Eze. Kontrol etti Eze. Wilfried Zaha kaleyi karşısına aldı. Zaha ve gol! bir bir oldu durum şimdi. Zaha maç başından bu yana bu boşluğu arıyordu. Wilfried Zaha bulduğu anda attı Zaha. Tabela eşitleniyor şimdi. Dakika kırk bir. Şimdi Wilfried Zaha. Wilfried Zaha sağ tarafa pas Olise. doksan artı dört. Olise. Olise vurdu, savunmadan sekti, gol! Crystal Palace öne geçiyor. doksan artı dört. De kurtuldu. Ayew çevirdi ortaya. Wilfried Zaha iyi sakladı. Zaha yerde kaldı. Gözler hakemde, karar penaltı. İlk kez böyle bir fırsat buldu Zaha'yla Crystal Palace. Döndü, yerde kaldı. Penaltı.
Zaha. Zaha attı geçti. Zaha kendi gitti. Verdi pası Ayew'e döndü. Vurdu Lloris. İki hamlede. Hugo Lloris. Zaha, Ayew, Olise bomboş. Bomboş. Ama kaleyi düşündü Ayew. Zaha neden Michael'a göndermedin diyor. Yine aynı bölgede Zaha. Çalım attı, pası verdi. Odsonne Edouard bıraktı. Zaha, Lloris. Yine Lloris. Geçemiyor Lloris'i. Crystal Palace'da oyuncular ikidir.
Kapalı bir mücadele. Eze topun kontrolünü sağladı. Savunma arkasına attı. Karşı karşıya pozisyon. Zaha kurtardı, kaleciden gol attı. Durum bir sıfır. beşinci dakika. Crystal Palace Aston Villa karşısında bir sıfır öne geçiyor Villa Park'ta. Erken gol Crystal Palace. Wilfried Zaha kaleciyi de geçti, topu ağlarla buluşturdu. Durum bir sıfır.
Zaha, Zaha ile geliyor Palace. Zaha içeride. Zaha çekti sonuna. Zaha kaleci Steele.
Faul bekledi Crystal Palace, oyun devam ediyor. Şimdi Zaha koştu sol tarafta. Ben White yetişmeye çalışıyor. Zaha bastı topa Zaha. Baktı kaleye, Zaha vurdu. Direkten döndü dışarıya. Wilfried Zaha. Gole yaklaştı Crystal Palace. Kaldı. Jeffrey Schlupp ilerliyor. Attı pasını. Zaha vurdu dışarıya. Direğin yanından dışarıya Zaha.
Girdi içeriye. Olise, Ayew dokunuyor. En arkada Zaha. Gol attı Crystal Palace'ı. iki bir öne geçiriyor. Zaha attı. Müthiş geldi. Sağ kanattan.
Biraz gerisinde kaldı. Zaha kontrol yapıyor. Ceza sahasına sokuldu. Zaha kaleci.
That's how I got, I'm swinging off my jewels, swinging off my jewels, yeah. What you gon' do, yeah? You know what's in my system, keep it cool, yeah. And all these model vixens know the rules, yeah. That's how I got, I'm swinging off my jewels, swinging off my jewels, yeah. What you gon' do, yeah? My jewels, yeah. What you gon' do, yeah? You know what's in my system, keep it cool, yeah. And all these model vixens know the rules, yeah. That's how I got, I'm swinging off my jewels, yeah. You know that I'm a young and then I'm out here. I'm out here, I'm out here. I'm out here, man, I'm out here. I'm out here, I'm out here. I'm out here. I'm out here, I'm out here. I'm out here, man, I'm out here. I'm out here, I'm out here. I'm out here.
Zaha'dan pas Hughes bıraktı Ayew. Ayew sokuluyor. Wilfried Zaha ceza sahası. Wilfried Zaha önü kapandı. Zaha mükemmel döndü. Çevirdi içeriye, Ayew atladı. Gol! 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 Eze! Zaha öyle bir döndü ki herkes gitti bir yerlere. Bütün Bournemouth savunması iptal oldu. Wilfried Zaha bu golün yarısından fazlası bu adamın.
Swinging off my jewels, swinging off my jewels, yeah. What you gon' do, yeah? You know what's in my system, keep it cool, yeah. And all these model vixens know the rules, yeah. That's how I got, I'm swinging off my jewels, swinging off my jewels, yeah. What you gon' do, yeah?